Yepyeni bir videoyla YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yeni vlog başlangıcı ama ben dışarı çıkacağım. Dışarı çıkmadan önce böyle hazırlanma videosu gibi biraz video çekmek istedim açıkçası size. Güncel olarak yani kullandığım ürünlerden, yaptığım makyaj rutinimden uzun zamandır bahsetmiyordum. Ben dedim ki hem hazırlanırken hem de böyle bir video çekmiş olayım. Bu da güzel oluyor. Bence seviyorsunuz böyle videoları. Gerçi üzerimi değiştirebilirim bu arada çünkü şu an bile çok sıcak oldu. Arada böyle ufak sesler gelirse ne olur kusura bakmayın yani. Elimden geldiğince güzel, hızlı bir vlog başlangıcı yapmak istiyorum çünkü. Aslında bunu ayrı bir vlogta da istiyorum yapmayı. Belli bir kısmı hazırlanırken olsun istiyorum. Belli bir kısmı da makyaj rutinim olarak kalsın istiyorum. Böyle cildimi nemlendiriyorum. Bunu gerçekten inanılmaz seviyorum. Zaten çevrenizde çok görmüşsünüzdür arkadaşlar bunu kullananları. İnanılmaz güzel, vücuduma, yüzüme rahatlıkla ben kullanabiliyorum arkadaşlar. Bu zaten konuşurken biraz da emildiğini hissediyorum. Yani yapış yapış bir his de bırakmıyor. Missha'nın bu elli S P F'e sahip bir güneş kreminden bahsediyorum. Göstereyim. Şöyle iki parmak şeklinde sürüyorum. Hatta ben yazın boynuma da uyguluyorum arkadaşlar. Yaz kış aslında kullanılabilir. Bakın şimdi hiç ya kokusu çok güzel. Böyle hafif bir koku. Bunun hem kokusu güzel hem yapısı güzel. Nivea'nın gloss'undan sürelim. Yine Missha'dan aldığım concealer arkadaşlar. Gölge uygulayacağım. Sonra da buradaki renkle simli bir geçiş vereceğim arkadaşlar. Kiko'dan inanılmaz güzel bir allık aldım. O kadar güzel ki geçişi o inanılmaz güzel duruyor.
I long lose myself in lo-fi beats. Just
Şunu göstereceğim önce. O içeride kalmış sanırım. yüz on dört Meeting'i kullanıyorum normalde ama onu içeride bıraktığım için şu an hiç gitmeyeyim. üç yüz yirmi bir First Date'i kullanacağım. Bu da çok güzel. Bu gloss'u geçeceğim bu arada. Hem size gloss'lu özel gün olarak da göstermek istiyorum. Bakar mısınız şu olaya? İnanılmaz güzel duruyor. Kalıcılığı da çok güzel. Tek başına bile kullanabilirsiniz. Hiçbir ruj sürmeden direkt böyle hani az önce Nivea sürmüştüm. Onun üzerine sürüp de yapabilirsiniz. Bir fırçam var arkadaşlar. Onunla da kaşımı doldurduğu, dolduracağımı düşünürsek hani hem özel günler için hem normalde. Makyajım bu şekilde oldu. Hazırım. Artık çıkabilirim bence. Zaten zaman sıkıntım yoktu dışarı çıkacağım için. Belki sadece şu üstümü çıkarabilirim. Biraz fazla sıcak bir kumaşından dolayı oldu. Makyajım da bu şekilde olmuş oldu. Bakın şöyle hem biraz video çekeceğim diye de uğraştım doğal olarak. Hatta şu saçımızı hemen açalım.
Bakın şöyle son hali bu şekilde olmuş oldu. Sonraki saatlerde görüşürüz. Arkadaşlar bugün tırnağımda olan şu ojenin rengine bayıldım gerçekten. Çok güzel. Bu Pastel'in Nude isimli serisinden yedi yüz altmış altı numaralı. Gerçekten çok güzel duruyormuş. Ben bunu kullanmıyordum. Çok temiz, böyle çok güzel gösteriyor yani. Tavsiyemdir.
A few moments later.
Halim bu şekilde oldu. Yani bu elbiseyi seviyorum açıkçası. Aklımda vardı aslında bu ama elim dolaptaki o renklere gitti. Kumaşı çok fena yaptı beni. Ben de bu şekilde direkt giymek istedim. Kombinimi göstereyim arkadaşlar. <laughs> Şuradaki görüntüme bak. Ee, kombinim bu şekilde. Çantam çok belki alakasız oldu ama yapacak bir şey yok. Şöyle sandalet giydim artık. Yani bilmiyorum bugün Allah ne verdiyse günü yani. Çıkış yapıyoruz evden. Çok şükür. Bu arada saat altıya geldi.
Hmm.
Çok güzel kokuyor. Tarçın mı bu?
Tarçın da var içinde.
Arkadaşlar bu arada eve geldim. Şöyle bir makyajımı temizleyeceğim ve makyajımı temizlerken ki rutinimden de bahsetmek istiyorum size. Kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Şunu bir takıp şöyle yüzümden gözümden çekeyim saçımı. Güzelce. Ee, Garnier'ın yüz temizleme, mesela kusursuz makyaj temizleme suyu. Bununla temizleyeceğim. Aslında ben La Roche'un setini almıştım. La Roche'un yüz temizleme jelini, suyunu almıştım. Aynı zamanda jelini kullanıyordum ve maskesi vesaire göstereyim size. Bunlar da yeni son aldığım ürünler bu arada. Bir maske var. Bunu da kullanıyordum. Bu da kömür maskesi olarak geçiyor. Tabii bunu her zaman kullanmıyorum. Zaten burada e, kullanım uyarısı söylüyor. Haftada bir kez kullanıyor. Ben köpük formunda olan temizleme köpüğü kullanıyorum açıkçası. Yani doğru telaffuz edemem diye şu an söylemeyeceğim ama bunu illaki görmüşsünüzdür belki. Kokusu böyle hafif yeşil çay kokusu gibi bilmiyorum ama güzel hafif bir koku. Şöyle çalkalayıp köpük formunda bu zaten. Şimdi bunu kullanacağım. Öncesinde makyajımı çıkarıyorum. Bu kesinlikle çok güzel çıkarıyor arkadaşlar. Yani gibi kalıntı bırakmıyor. Ben uzun süre bunu kullandım. Doğum günüm özel Yves Rocher'in setini alınca, set halinde alınca onu kullandım. O bitti zaten. Çok oldu biteli. Bir tane pamuğuma koydum. Önce bir güzel makyajımızı temizleyelim. Işığım çok yetersiz banyoda. O yüzden çekebildiğim kadar göstereceğim size. Şöyle bakın temizledim. Maybelline maskarasını kullanmıştım bu arada. Çok bastırmadan şöyle aşağı doğru hareketlerle, dairesel hareketlerle yapıyorum ben.
Köpük formunu da bu arada ben eczanedeki hanımefendinin önerisiyle aldım. Böyle her eczanede olmuyor biliyorsunuzdur belki. Dermatoloji ürünlerinin bulunduğu ve özel bir dermatoloğun olduğu eczaneler oluyor. Oradan almıştım. Kullanırken de sabah akşam nemli cilde uygulanıyor. Yani çalkalama gerektirmiyor ama ben yine de biraz çalkalıyorum. Zaten suyla yüzümü sildiğim için çok bile aldım aslında. Aslında bunu alma nedenim jel gibi bu cildinizi tahriş etmiyor. Köpük formu olduğu için jel e, birazcık hani cildinizi tahriş edebilir, yapısı farklı olduğu için. Böyle iyice yapıyorum arkadaşlar. En son gözlerimi de şöyle bir yapıyorum. Bakın arkadaşlar, havluları kaldırdım bu arada. Yeterince dar alanda çektiğim için. Bakın cildimi şöyle göstereyim size hatta. Gösterebilirim. Gayet temiz oldu ve hani böyle yapış yapış bir his bırakmıyor. Gayet güzel bir his bırakıyor. Bunun üzerine ben yine Yves Rocher'den aldığım setli almıştım. Ee, zaten az önce söyledim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da çok güzel nemlendirici krem. Ben bunu dörtlü set olarak aldım. Bir tanesini bitirdiğim için bunu attım. Bitenlere de koymadım açıkçası. Koyacaktım aslında. Önce bir suyu var. Makyaj temizleme suyu. Zaten o tonik olarak da kullanıyor. Hem temizleme hem tonik aslında. Ve bu jeli var. Aynı zamanda serumu, nemlendirici kremi var. Bayağı bir kullandım. Hatta bitmek üzere şuralarda falan. Bu da aynı şekilde. Jel de aynı şekilde. Kremi de şöyle göstereyim. Bakın. Dibini gördük. Bunun kokusu da çok hoş. Kendine özgü bir kokusu var. Ha, böyle ağırlık bırakmıyor gerçekten bu da. Temiz parmağımla özellikle sürmeye dikkat ediyorum. Bunu arkadaşlar genelde şöyle yüzümü gerdirerek sürüyorum. Gerçekten buna dikkat ediyorum. Şunun gölgelerine bakın. <laughs> Böyle. Ay. Tuttum. Tripodum olmadığı için can çekişiyorum şu an. Böyle gerdire gerdire sürüyorum arkadaşlar. Cildimin her yerine yediriyorum. Öyle bile yapılıyor ama bazen o kadar yapamıyoruz tabii ki. Ama gerçekten cildi bebek gibi yapıyor. Hatta şu serumu da üzerine uygulayabiliyorsunuz yani. Ben dediğim gibi bayağı bir uzun süre kullandım ve bence faydasını gördüm. Videonun başlangıcında gösterdim. Nemlendiricisini de kullanabilirsiniz. Bioderma'nın. O da çok güzel oluyor. Makyaj temizleme rutinim de bu şekilde. Tabii bu pamukları da arkadaşlar kare olanları tavsiye ederim size. Kare olanlar çok daha iyi oluyor. Evet, o zaman bir sonraki günden görüşmek üzere artık.
Hmm. Çok güzel. Çok güzel görünüyorlar. Merhaba. Bir başka gündeyiz şu anda. Ben de kargom geldi. Şu an en doğal ev halimleyim bu arada. Kargom geldi. Onları göstereceğim size. İki tane böyle bir Loris'ten. Bu parfümü çok görmüştüm. Bunu söyledim. Kokusunu çok çok övüyorlardı zaten. Ben de çok merak ediyordum nasıl bir şey diye. Ve şöyle iki tane yanında kokular geliyor bu arada. İki tane yanında şöyle tester göndermişler. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle minicik bir tester <laughs> göndermişler. Çok tatlış. Bunu açacağım. Bunun kokusunu çok merak ediyordum. Çok görüyordum zaten. Bakalım nasılmış. Şişesi şu şekilde. Şişesi de çok tatlı bir şey. Hmm, çok hafif bir koku. Ben gördüğüm kadarıyla böyle pudralı, vanilyalı mıydı acaba? Öyle bir şeydi ama şöyle birkaç tane sıkayım. Çok evde sıkmak istemiyorum. Parfümle dolaşmak istemiyorum ama güzel görünüyor. Bilmiyorum, sevdim. Bayağı hafif kokusu ve yorumlarda kalıcılığı da çok iyi demişler. Bu arada bunu Trendyol'dan aldım. Bir tane daha kargom var. Onu da hemen göstermek istiyorum sizlere. O da şöyle Esra Helvacı'dan aldığım bir kargo. Bir elbise aldım arkadaşlar. İlk kez bu renk bir elbise aldım. Aslında bu elbiseyi kız kardeşim kendi balosu için başka bir rengini almıştı. E ben de zaten hani ondan bildiğim için gönül rahatlığıyla aldım. Hmm, ürün koruma kartıymış bu. Şöyle bir elbise arkadaşlar. Şöyle. Saten çok güzel. Yani alt kısmı da şu şekilde. Yani ön detayını göstereyim. Ay. <laughs> Ön kısmını göstereyim size. Şöyle kolları tabii ütü yıkanması ve ütülenmesi gerekiyor. Ön kısmı da bu şekilde. Yani bu renk hiçbir şeyim yoktu. Hafta sonu bir düğün olacak. Ona katılacağız. Hem de böyle istiyordum. Yoktu benim bu tarz bir kıyafetim. Hem saten dolapta olması gerekiyor bence diye düşündüm. Bakalım bu nasıl ama Esra Helvacı'da çok güzel kıyafetler var arkadaşlar. Öneriyorum oraya bir bakmanızı. Böyle düğün, özel gün davetlerinizde mutlaka aklınızda olsun.
Arkadaşlar böyle oldum. Elbiseyi de giydim. Ee, size boydan fotoğraflarımı da koyarım. Bir başka gündeyiz bu arada. Bugün cumartesi. Şimdi biz düğüne gidiyoruz. İncek tarafına gideceğiz. Ben de bu şekilde olmuş oldum. Saçlarım böyle istediğim gibi tam olmadı. Biraz fazla sarmışım. Ama olsun, yapacak bir şey yok artık. O düşecek zaten. Sürekli taradım. Ee, artık olduğu kadar. Bir de saçımın önlerini kestirmiştim en son e, videoda. Biraz böyle önlere hareket getirmiştim. Onları da yaptım. Aslında şöyle toplamak istedim ama sonra dedim ki bu zaten düşecek. Böyle daha iyi yani. O şekilde.